İzninle bir Ankara'ya gideyim. Sevgili Hüseyin Gökçe bizi bekliyor, Ankara Haber Müdürü. Hüseyin günaydın, hoş geldin.
Merhabalar, günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Asgari ücreti de tabii bir taraftan bu hafta konuştuk. İki önemli gelişme, hem Merkez Bankası kararı hem asgari ücret belli oldu. 11.400 civarına geldi. Burada dolar hesapları, dolar cinsinden hesaplar yapılıyor. Onları hep konuştuk ama bir de açlık sınırı ve asgari ücret karşılaştırması. Bunun ötesinde yoksulluk sınırıyla baktığımızda 4 kişilik bir ailenin Türk İş'in hesaplaması. Orada zaten makas bayağı bir açılmış durumda. Ama senin haberindeki manşette hani o klasik işte şu kadar 20 yıl önce şu kadar şu alınıyordu, şimdi bu kadar bu alınıyor hesabı da var. Bu hesap da şöyle, bütün samimiyetimle söyleyeyim, tartışılır. Yani onu da söyleyeyim. Ben okuyunca içimden biraz bir geçirdim yani bazı şeyler bir değerlendirdim. Ama bu hesap tartışılır. Nasıl yaptık bu hesabı senden dinleyelim.
Tartışılır, doğru. Aslında Bader Arslan'ın da yayının ilk bölümünde Berfin'le olan bölümde söylediği gibi, yani olaya nereden baktığınıza bağlı veya bardağın neresine baktığınıza bağlı. Tabii ki şimdi benim hazırladığım haberde iki ayrı unsur var. Bir tanesi 20 yıl önce, yani 2004 yılında ilan edilen asgari ücretle alınabilen ürün miktarları, seçilmiş temel gıda maddeleri, bir de bugünkü. İlk etapta baktığınızda tabii ki bu ciddi anlamda bir asgari ücretin alım gücünde bu ürünlerle sınırlı olmak üzere ciddi anlamda bir artış var. Fakat tabii ki tabloya şunu yansıtamıyorsunuz. İnsanların harcamaları sadece bu ürünlerden mi oluşuyor? Bu ürünleri, sadece bu sepete konu olan ürünler asgari ücretin %17'siymiş 2004 yılında, şimdi %10'una gerilemiş. Ama tabii ki insanların sadece harcamaları bundan ibaret değil. Kıyafet harcamaları var. En önemlisi kira sorunu var. Ki Türkiye'de önemli bir miktarda kiracılar söz konusu. Yani ev sahibi olmayan insanlar var. Aslında bu işte TÜİK'in enflasyon hesabı da çok tartışılıyor ya, gerçekleri yansıtıp yansıtmadı. Bu da biraz da o. Yani bu tabloya diğer unsurlar da teknik olarak ekleme imkanı olsa tabii ki alım gücündeki değişim bu kadar güçlü görünmeyecekti. Biz de bunları bertaraf edebilmek adına, yani ben kendi adıma söylüyorum, Türk İş'in 35 yıldır yaptığı açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasını da haberimize ekledik. Şimdi burada şunu görüyoruz ki işin doğası gereği özellikle enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde Asgari ücretin ilk başlarda ile daha önce bir dolar haberi yapmıştık hatırlarsanız birkaç gün önce. Asgari ücretin ilan edildiği tarih ile geçerli olduğu son tarih arasında çok ciddi anlamda erimeler söz konusu. Bu döviz cinsinden yapılan hesaplamalarda %40 erimişti 2021 yılında. İçinde bulunduğumuz dönemde sadece 6 aylık zaman diliminde %21 eridi. Dolayısıyla buradaki değişimlere de dikkat etmek gerekiyor. O yüzden açlık sınırı ve yoksulluk sınırından ele aldık. Türk İş çok değerli bir çalışma yapıyor. 35 yıldır her ay yaptığı bir çalışma. Açlık sınırı sadece insanların hayatını devam ettirebilmeleri için gerekli olan temel gıda maddelerini almak için yapmaları gereken harcama. Yoksulluk sınırı ise bunun dışında ulaşım, giyim ve kira, konutla ilgili diğer masrafların da yer aldığı bir unsur. Aslında sizin dikkat çekmeye çalıştığınız konu da o yoksulluk sınırı. Şunu görüyoruz ki açlık sınırı ile yoksulluk sınırı ve asgari ücretin bağlantısı artık giderek kopmaya başlamış. Yani bugün ilan edilen asgari ücretin yoksulluk sınırının %25'ine kadar gerilediğini görüyoruz. Bu en çok %32, yanlış hatırlamıyorsam tablo her ne kadar ekranda yansıtılsa da hata yapmak istemiyorum ama en çok %32'si olmuş asgari ücret yoksulluk sınırının. Dolayısıyla burada tekrar etmekte fayda var. Asgari ücretin alım gücü yükseldi, döviz cinsinden alım gücü yükseldi ama insanların harcama alışkanlıkları değişti, masrafları değişti. Örneğin burada okul ücretleri yok, eğitimde ciddi anlamda her ne kadar kamu ücretsiz eğitim verse de maliyetlerde ciddi anlamda artış var. Dolayısıyla buna sadece bir yorum değil de istatistiki veri açısından bakmanızı öneririm.
Çok çok teşekkürler.
Bu arada
Efendim. Buyurun.
ciddi bir resmi gazeteye atıfta bulundunuz ya, herkes resmi gazeteyi bekliyor. Aslında resmi gazete bakan atamaları dışında önemli bir düzenleme daha var. Şimdi gazetemizde hazırlıyoruz. Yarına yayınlayacağız. Sanayi ile ilgili bence ithalat rejimi kararında önemli bir düzenleme var. Ağırlıklı olarak otomotiv sektörünü ilgilendiren 60 tane ürünün gümrük vergisi askıya alındı. Şimdi bu bir ithalat, dış ticaret rejiminde gümrük vergisini askıya alma gibi bir uygulama var. Ve ithalat rejimi kararının 5 sayılı listesi gümrük vergisi askıya alınan ürünleri gösteriyor ve 5'er yıllık dönemler halinde askıya alınıyor. Şimdi Sabah inceledim erken saatlerde 60 tane ürün ve bu 60 ürünün de önemli bir kısmı otomotiv sektöründe kullanılan küçük kritik parçalar.
Peki. Otomotivde hakikaten ilginç düzenlemeler geliyor. Sen söylediğin için dün tartışılıyordu, acaba işte Avrupa'dan böyle ikinci el otomotiv ithalatına izin verilir mi gibi tartışmalar da sosyal medyada dönüyor. Onu da belki bir taraftan yine gündeme getirmek lazım. Çünkü ulaşılamaz seviyede araba yok deniyor hala. Bu çip krizi falan hani bitmedi mi? Hala neden araba yok? Yani ben başka şeylerden artık biraz şüphelenmeye başladım. Yani bu kadar tedarikte bu kadar nasıl sorun oluyor?
Ya
Bir hakimiyet pazarda yani çok enteresan bu kadar araba bulunamaması hala bu seviyede. Ne Covid var, çip krizini aştık diye düşünüyoruz ama Türkiye'ye araba gelmiyor. Ya da sınırlı mı getiriliyor? Böyle bir sormaya, kendi kendime sormaya başladım. Nasıl olsa insanlar istediğin fiyatta da gidiyor zaten.
bir de şu var yalnız, ben
Yukarıya çekebiliyorsun.
vaktinizi fazla istismar etmeyeyim ama ithalatla piyasayı terbiye etmeden sonuç alınamıyor. Biz bunun en yakın örneğini ette görüyoruz. Tarım ürünlerinde görüyoruz. Yani ithalatı açtığınız zaman piyasayı terbiye edemiyorsunuz. Yani bir sopa olarak gösteriliyor ama sonuç alınamıyor. Eskisinden daha da kötü duruma geliyor.
Vallahi bu 6000, 6000, 6 kaçtı? 6000 kilometre falan onunla da terbiye edilmediğini gördük.
6 yıl 6000 kilometre.
Onu da gördük. O da etmedi yani terbiye. Bakacağız. Çok teşekkürler Hüseyin Gökçe. <laughs> Ağzına sağlık.
Teşekkür.